Arkadaşlar merhaba. Bugün karavanımızın masasını yaptık. Bunlarla ilgili videoları paylaşacağım tabii ki. İbrahim ustamızın yanına gittik yine. Orada birkaç çalışma yaptık. Özlü çalışma. Sağ olsun kendisi bize çok destek oldu yine. Şimdi Göksel kardeşimiz bunun demirini bir ustada yaptırdı. Yani normal yerel bir demircide yaptırdık. Neden öyle bir şey yaptık? Çünkü biliyorsunuz ki internette de işte bazı dükkanlarda da bunların ayaklıkları biraz pahalı. Mesela 500-600 civarındaydı değil mi?
Aynen.
500-600 lira civarındaydı ama biz bunu 75 liraya mal ettik. Kendimiz boyadık dışını. Az önce de yeni bir delik açtık Göksel'le beraber.
Evet, şu an
Onu sabitlemeye çalışıyoruz. Aslında sabitledi de. Ben size bu masada anlatmak istediğim başka bir şey var. Göksel'in işi bitsin. Farklı bir konudan bahsedeceğim şimdi size burada. Gördüğünüz gibi karavanların içleri dar oluyor. Biliyorsunuz biz bu arka tarafı hem yatak olarak hem de oturma grubu olarak da kullanacağız aynı şekilde. Tamamı bittiğinde zaten yine karavanın tam anlamıyla bittiğinde bir video çekeceğiz ve yayınlayacağız. Şöyle aktarayım. Dar olmasından kaynaklı işte mesela atıyorum şu an masa açıkken işte insanların nasıl sağa sola geçeceğine dair işte ya da atıyorum arka tarafa oturmak için insanların bir şekilde tabii ki hareket etmesi gerekiyor. Biz bunda Göksel'in vermiş olduğu fikirle yeni bir şey denedik. Belki daha önce yapan arkadaşlar olmuştur ama bizim izlediğimizde, takip ettiklerimizde bu tarz bir çalışma şu an için görmedik. Ray yaptık masanın altına. Şöyle göstereyim. Bununla ilgili zaten videomuz var. Ben sizinle paylaşacağım. Ray sistemi yaptık masanın altına. Rayın nasıl çalıştığı ile ilgili ufak bir şey yapayım. Mesela şu an orası kapalı. Gördüğünüz gibi geçiş zor. Bu alandan birinin geçmesi, bir insanın geçip şuraya geçip oturması ya da şu tarafa oturması biraz imkansız. Abi it masayı sana zahmet. Evet, çektik masamızı.
Şu an tam sabitleyemediğim için fazla sallanıyor.
Geldim. Oturdum ve masayı tekrar ileri iterek kendi oturma alanımızı oluşturmuş olduk.
Burada oturuyoruz nasıl olacaktı bakalım.
Böylelikle mesela orada birisi oturuyor ise şayet şöyle yine aynı geri kaçıp bakın gördüğünüz gibi ben tekrar buradan rahatça çıkışımı gerçekleştiriyorum.
Şöyle otururken şöyle geri kaçayım.
Ya da birisi oturmak isterse yine aynı şekilde rahatça oturabilir. Tek bir sorunumuz kaldı. Şu alt kaynaktan sabitlememiz gerekiyor. Yani sabitlikten kastımız şu sallanmayı engellememiz lazım.
Fazla sallanıyor.
Onunla ilgili ufak bir çalışma yapacağız. Şimdilik hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak da bize destek olursanız çok seviniriz. İyi günler.